Son dokunuşlar kaldı. Ah, merhaba dünya, uyandım. Oh, en büyük kale. Dişlerimizi fırçalayalım. Aa, ben bitirdim. 10 saat boşuna gitmedi. Bugün ne yapalım acaba? Kardeşimle top oynamayı ne dersin? Aa, top nereye gitti? Dikkat edin. Kontrol edilmeyen top uçuyor. Ne, top mu? Hayır, nereye? Benim kalem olamaz. Hayır, benim güzel patatesten kalem kırıldı Suzy. Justin, özür dilerim. Her şeyi düzelteceğim. Bir fikrim var. Jelibonlar. Öğle yemeği vakti geldi. Ah, bu ne böyle? Vay canına, kocaman Happy Meal mi? O zaman jelibon bekleyebilir. Aa, bu patates şeklinde bir popit. Çok komik. Başka ne var? Aa, burger şeklinde popit. Ama sizinle ne yapacağım ben? Aa, bir fikrim var. Jelibonlu bir popit yapalım. Kitaba ve jelibona ihtiyacım var. Kaselere döküyoruz. Evet. Bol bol ekledik. Tamam. Şimdi bunun eritilmesi gerekiyor. Ama bu koku ne böyle? Birisi bir şey yapıyor. Oraya gitmeliyim. İşte hazır. Hadi tadına bakalım. Justin, Alex, kamp kurdunuz ve beni davet etmediniz mi? Ben de ateşte kızarmış marshmallow istiyorum. Bu arada ateş demişken. Tabii ya, ateşinizi kullanabilir miyim? Hızlıca. Sadece jelibonu eritmem gerekiyor. Vay canına, çok hızlı ve güzel bir şekilde eriyorlar. Tamamdır. Hepsi bu. Teşekkürler çocuklar. Ben yemek yapmaya devam ediyorum. Tamam, nerede kalmıştım? İşte bunu popite döküyoruz. Sertleşene kadar bekledik ve işte bu popit hazır. Çabucak çocuklara götürelim. Tamam, denemek ister misiniz? Oo, evet, bana ver. Hayır, bana ver. Ne kadar açgözlüsün. Ben de istiyorum lütfen. Hayır. Ya çok kötüsün. İstemiyorum artık. Nasılmış? Aha, yaşasın. Vay be, volkan gerçek gibi görünüyor. Lavlara zehirli şekerler koyarsınız. Ne olur acaba? Vay canına, bu ne böyle? Ay, çok sıcak oldu bu arada. Bence artık bir şeyler pişirmenin zamanı geldi. Şimdi aklıma güzel bir fikir geldi. Tüm ekşi şekerleri bir tencereye döküyoruz ve tamamen erimesini bekliyoruz. Tamam, karışım hazır. Buzları dondurucuda önceden dondurdum. Onu da unutmayalım. Tamam, tüm buzları derin bir tabağa koymamız gerekiyor.
Burası o kadar sıcak ki buz yemek istedim. Ferahladım. Hatta fazla ferahladım. Tamam. Yemek yapma zamanı. Erimiş şekerlerle kalıbımızı alıyoruz. Ve daha önce buza koyduğumuz kalıbı dolduruyoruz. Neredeyse her şey hazır. Şekerlerimi kalıplardan çıkardım. Mükemmel. Aklıma şekerden patates kızartması yapma fikri geldi.
İşte böyle kazanıyorum. Ha.
Merhaba Justin. Sana bir şey getirdim. Tadına bakmak ister misin?
Tabii ki isterim. Aa kardeşim. Vay canına, patatesten lollipop. Harika bir fikir.
Merhaba, ben Barbie'yim. Aa, ben de Barbie'yim. Arkadaş olalım mı? Aa, bu ne böyle? Aa, elma ağacı. Lezzetli elma istiyorum. Ne kadar lezzetli bir elma. Neden daha önce evde elma ağacı olduğunu fark etmedim? Çok garip. Yine istiyorum. Hey, neden bu kadar yüksekte? <laughs> Alamıyorum. Ama bir fikrim var. Önemli olan güvenlik. Bu yüzden bir kaska ihtiyacım var. Tamam, sallıyoruz ağacı. Aa, bir elma düştü ve bir tane daha ve bir tane daha. Aa, bu neydi böyle? Çok ağır. Vay canına, ne kadar çok elma var. Peki. Tabii ya, bu bir elma dilimleme aleti. Böyle küçük parçalar oluyor. Deneyelim mi? Çok lezzetli elmalar. Bu arada şekil olarak patates kızartmasına çok benziyorlar. Justin'e götüreceğim. Çok sevecek kesin.
Tamamdır, dengedeyim. Ki.
Vay canına, uçuyor musun sen? Şimdi seni gökten indireceğiz. Aa!
Hayır anneciğim. Suzy sen ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Patates kızartması mı? Elmadan mı? Oo, çok iyi. Harika fikir Suzy.
Yaşasın. Tamamdır. Şimdi bunu atıyoruz ve tüm şişeler, tüm kutular düşmeli. Evet. Hiçbir şey kalmadı. Aa, tamam. Şimdi bunun tadına bakalım. Nasıl derecede lezzetli cips. Ne? Tavuk mu? Burada ne yapıyorsun sen? Vay canına, bana yumurta mı getirdin? Teşekkürler tavuk. Tavuktan aldım şu yumurtayı. Şimdi sallayalım iyice. Tamamdır, bence yeterli. Şimdi mikrodalgaya gönderiyoruz. Ve işte bu hazır. Sıcak ama eldivenleri unutmuşum. Ah neyse. Yaşasın, kavanoz soğudu. Bakalım ne olmuş. Harika kokuyor bu arada. <gasps> Daha yakından bakmam gerekiyor. Şimdi ne var? <laughs> Hiçbir şey. Tamamdır. Şimdi onları böyle cips haline getirmemiz gerekiyor.
Mükemmel. Yine kızarmış patates gibi. Şuna baksanıza. Nasıl olmuş?
Helikopter harika. Neden daha önce seni almadım? Oh, bu ne böyle? Suzy, bu yine patates kızartması mı? Hiç de açıcı görünüyor. Vay canına, bu süper lezzetli. Hepsini yiyeceğim. Son kırıntısına kadar. Aman tanrım. Kızartma mükemmel.
Evet, Justin teşekkürler. <laughs> Çok mutluyum.
Aa, acıttı.
O neydi? Aa, çikolata dünyadaki en iyi yemek resmen. Kahvaltıda, öğle yemeğinde hep yemek isterim. Ah, bu ne böyle? Kamyon mu? Ama nereye gidiyor? Vay canına, bu ne? Bu gerçek bir otopark. Ne yapıyor şurada acaba? Aa, orada küçük Lego işçileri var. Aman tanrım, çok ilginç. Ne yapıyor acaba? Oyuncak kutuda çikolata. Sanırım harika bir fikrim var. Çikolatalı çubukları alıyoruz ve tabii ki folyoya ihtiyacım var. Onları küçük dikdörtgenlere kesiyorum ve çubuklarının şekillerini veriyorum. Harika olmuş. Mükemmel. Tamam, üretilen kalıpları alıyorum ve çikolatayı da alıyorum. İşte böyle eriyor ve sıvı çikolata oluyor. Mükemmel. Ay, çok sıcak. Tabii ki eldivenleri unutmamamız gerekiyor. Su da çok iyi oldu. Tamamdır, şimdi çok iyi devam edebiliriz. Maşayla sıcak şeyi alıyoruz. Ve tüm kalıbı bir tepsiye koyduk ve sonra buzdolabına gönderdik. İşte hepsi hazır. Kalan tüm çikolata çubuklarını kalıplardan çıkarıyoruz. Vay canına, tam olarak bir patates kızartmasına çok benziyor. Ama sanki sadece çikolatalı. Çok havalı bir şey oldu. Hadi Justin'e gösterelim.
90, 91, 92, 93.
Hey Justin.
98, 99, 100. Ah, Suzy, rekora yakındım. Aa, bu ne böyle? Çikolatalı patates kızartması mı? İyi görünüyor. Mükemmel.
Hadi bekliyorum.
Çok iyi, harika Suzy. Her zaman böyle şeyler yap.
Aa, bu çok zor ama hamuru neredeyse açtım. Şimdi kesiyoruz. Aa, bıçak bisiklet harika bir şey. İlk bakışta çok sevimli görünüyor ama tekerlekler çok keskin. Dikkat edin.
Şimdi böyle kesiyoruz. Geçiyoruz hamurun üzerinden. Her şey yolunda, yaşasın. Artık sana ihtiyacım olmayacak bıçak bisiklet. Tamamdır. Yardım için teşekkürler. Ama şimdi pişti ve çıkarıyoruz. Aa, baksanıza ekmek çubuklarımız hazır. Şimdi onları tabii ki paketine koyuyorum. Ve yine patates kızartması gibi görünüyor. Justin. Aa, nerede o? Burada mısın? Hey Justin, lezzetli bir şey getirdim. Muhtemelen buradadır. Burada da yok. Nereye gitti? Justin, biz saklambaç oynamıyoruz. Aa, ne yapıyorsun?
Ha, çok korktun. Korkuttum seni. Ah, bu lezzetli bir şey. Vay canına, aferin.
Büyük bir paket patates kızartması. Büyük değil, bir sürü resmen. Bir fikrim var. Böyle derin bir kap aldık ve büyük bir su kabına ihtiyacımız var. İçerisine su döktük. Tamamdır. Şimdi mavi boya. Harika, karıştırıyoruz. Biraz kırmızı, yeşil. Mükemmel. Şimdi biraz bekliyoruz. Kurumaları gerek. Tamam, baksanıza kaç tane oldu. Mükemmel. Ama sırada ne var? Aa, Justin'e göstermem gerekiyor. Justin. Hey Justin, bana bak.
Aa, sen ne yaptın böyle Suzy? Bu büyük bir patates paketi yığını mı? Aa, onlar üzerime düşüyor, kurtarın.
Ups, üzgünüm Justin. Ama bir fikrim var. Odanda en sevdiğin çiçeklerin için çok az rafın olduğunu düşünüyorum. Şimdi kalemlerini buraya koyabilirsin.
Vay canına, bu harika bir şey. Tam da bantları koyacak bir yer yoktu. Teşekkürler Suzy.
La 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 la. Aa, bu ne? Noodle'ın banyoda ne işi var? Ne kadar çok paket var. Sanırım burada birisi var. Buldum. Britney, ne yaptın sen? Ops. Sen burada ne arıyorsun Suzy? Aa, aklıma harika bir fikir geldi.
Challenge.
Bayan Tavuk, yürüyüşe çıkabilir misiniz? Güle güle. Aa, Bayan Tavuk bana yumurtalarını bırakmış. Onları kullanalım. Birkaç yumurtayı bir kaseye ayırırız ve iyice karıştırırız. İşte omlet karışımı hazır. Geriye kalan tek şey tavaya dökmek ve pişirmek.
Şimdi her şeyi keseceğiz. Ne güzel bir sarı renk. Bir yumurta dilimi alıp büküyoruz. Aynısını diğerlerini de yapacağız. Yaşasın, her şey hazır. Bunu Britney'e götüreceğim. Kesin sevecek. Kendime dengeleyeceğim. Aa, Britney bak senin için ne yaptım. Aa, lezzetli bir şey kokuyor. Neyse açlıktan ölüyorum. Suzy leziz. Buraya biraz bir şey ekleyelim. Ah acıkmışım. Buldum. Atıştırmak için jelibon ayılar. Leziz. Gel buraya ayıcık. Aa, ayıcık nerede? Yüzmek mi istedin? <laughs> Bir fikrim var. Belki de arkadaşa ihtiyacım var. Tabii ya. Resmim nerede? Ondan bir huni haline getireceğim. Sizi görüyorum. Güle güle jelibon ayılar. Yakında görüşürüz. Herkes hazır. Şimdi iyice sallayalım. Şimdi renkli pipetli bir bardağa ihtiyacım var. Döküyoruz. Önemli olan hiçbir şeyi dökmemek. Tamamdır. Beklememiz gerekiyor. Ya da gerek değil. Hızlı dondurmayı kullanırsam kimse fark etmeyecek. Tamam, dondurucudan beklemek çok uzun sürüyor. O yüzden anında donma her zaman yardımcı olacaktır. Hazır. Pipeti çıkarıyoruz. Bir tanesini. Vay be, işe yaradı. Evet, tam gereken. İşte jelibon ayılar solucanlara dönüştüler. Umarım bu sadece güzel değil, aynı zamanda lezzetli olur. Çok az kaldı. Ve hazır. Şimdi jelibon ayılarla süsleyeceğiz. Buraya ve şuraya. Britney kesinlikle bundan hoşlanmalı. %100 ayarlıyorum ve... Ah, ne yapıyorsun? Özür dilerim. Bak ne pişirdim. Deneyecek misin? Tabii. Vay canına, bu kola spagettisi mi? Nefis. Ne atıştırsam? Vay be, elma ağacı. Bir elmanın tadına bakalım. Sanırım kimse bir elmanın kaybolduğunu fark etmeyecek. Aa, burada elmadan başka başka şeyler de var. Deneyelim. Benim bir elmam var. Vay canına, ne kadar çabuk temizlendi, soyuldu. <laughs> Bu da çok uzun bıyıklara benziyor. Britney'e göstereceğim. 99, 100, 101. Britney, bu senin için. Ay, bu ne? Tadına bakmayacağım, kendin ye. Devam edelim. Bakalım. Ateş. Aa, işe yaramadı. Tekrar deneyelim.
Hadi ama nereye? <laughs> Vay canına, tavaya girdim. Şeker erimeye başladı. Biraz daha ekleyelim. Zamanı da belirledik. Önemli olan anı kaçırmamak. Şimdi ay acıttı. Ya zaman çabuk geç. Aa, tamamdır, hazır. Bakalım ne olmuş? Vay canına, sıvı karamel. Karamelli iplikler yapmaya çalışacağım. Yaşasın, her şeyi başarıyorum. Şimdi hepsini böyle bir araya getireceğim. Aa, Çin çubukları erişte gibi görünecek. Britney. Aa, Britney uyuyormuş. Şimdi onu uyandıracağız. Kalk ayağa. Ne kim Suzy?
Okay.
Aa, tadına bakalım. Vay canına, bu şaheser Suzy. Daha fazlasını istiyorum. Seni yiyeceğim çilek. Aa, keşke çilek suyu olsaydı. Aa, evet, tam gereken. Çilekli meyve suyu olacak. Ya da ben başka bir şey istiyorum. Evet tabii ya, çilekli jöle. Gerekli malzemeleri ekleyelim. Böylece çok lezzetli olacak. Bana biraz buz lazım.
Nice.
Aa, burası çok soğuk. Yakalıyoruz ve kaçıyoruz. Aa, soğuk. Ama daha fazlasına gerekiyor. Aa, elim. Hayır. Çileklerden şöyle yapmak istedim ama elim dondu. Yardım zaten burada. Buyurun. Aa, evet, bu çok daha iyi. Teşekkürler. Aa, bunu ödünç alabilir miyim? Teşekkürler. Ama bu benim. Gidebilirsiniz. Pekala, burada ne varmış? Şırınga ve tüp. Tamamdır. Şimdi biraz alacağız jöleyi. Hazır. Hazır jöleyi dikkatlice bir tabağa sıkıştırmak kaldı. Britney çilekli spagettiye bayılacak.
Cool!
Britney, sana bir sürprizim var. Denesene. Ha tamam, yine dene birazcık. Tamam. İyi görünüyor aslında. Tadına bakalım. Leziz Suzy, aferin sana. İlginç bir şeyler pişirmek istiyorum. Aa, araba. Bana ne getirdin? Vay canına, çikolata. Nefis.
Ben birazcık alacağım. Ve sanırım bir fikrim var.
Amen.
Aa, su çoktan kaynamış. Sana ihtiyacım var. Buraya biraz su dökelim. Dikkatlice yanmamak için. Bir kase çikolata koyuyoruz ve bekliyoruz. Yaşasın, çikolata eridi. Deneyelim. Aynı lezzetli. Çikolatanın tamamını bir şeye dökeceğim ve kapatacağım. Britney yemeğime bayılacak. Ama hepsi bu kadar değil. Bir kase soğuk suya ihtiyacım var. Şu çikolatalı makarnaya baksanıza. Çok iyi. Güzel bir tabağa koyuyoruz. Ve çilekli şurupla kaplıyoruz. Lezzetli görünüyor. Hadi Britney'e gidelim. Britney, ne oluyor? Ah, Britney bak şuna. Aa, duymuyor. Hey! Hey! Bu sefer ne oldu? Aa, tadına bakalım. Vay canına, harika iş çıkardın. Uzun zamandır banyoda uzanmamıştı. Ah, bu ne böyle? Bir banyo noodle mı? Aa, bir fikrim var. En sevdiğim tencereyi çıkarıyoruz. Harika. Tamamdır, kalıpa ihtiyacım var. Evet, aynen böyle. Buralarda bir yerde bir çatal vardı. Ah, işte bu. Tüm noodle'ı şeklin içine koyuyoruz. Böyle kalıp güzelmiş. Her şeyi pişirmeye koyuyoruz. Tamam, banyoda bu kadar noodle ne yapıyor ya? Ama lezzetli bir pasta olacak. Bekliyoruz. Ah, hazırmış. Çıkarıyoruz. İşte böyle.
I've got it.
Aa, bu arada sevgili torunlarım için bu pastanın yeterli olmayacağına karar verdim. O yüzden 3 katlı bir pasta yapacağım. Böyle parlaklık için domateslerle süslüyoruz. Tamam, sosis. Ve hazır. Kızlar kesinlikle sevecek torunlar. Alın bakalım. Vay canına büyük anne, sen ne yaptın? Bakalım tadına. Çok lezzetli. Ağzım sulandı. Teşekkürler büyük anne. Videoyu sevdin mi? O zaman kanala abone olmayı unutma. Ve beğenmek tuşuna bas tabii ki. Yakında görüşürüz. Güle güle.